Herkese Özgür Yorum programından iyi akşamlar. Bu akşamki programımızda Erzincan İliç Çöller Altın Madeni'ndeki maden katliamını tartışacağız. Katliam diyoruz çünkü göz göre göre gelen bir katliam bu. Başta doğa savunucuları olmak üzere bölgede yaşayanlar, insan hakları örgütleri, çevreciler, maden mühendis odalarının tüm uyarılarına rağmen, suç duyurularına rağmen alınmayan önlemler, tedbirler nedeniyle bu facia, bu katliam yaşandı ve kayıpların sayısı bile henüz bilinmiyor. 9 kişinin olduğu resmi olarak açıklansa da kayıpların daha fazla olduğu ortada ve ikinci Çernobil olarak da anılan bu katliamın çevreye yaymış olduğu siyanür ve etki çok daha fazla, çevre yıkımı çok boyutlu. Bu konuyu konuşacağız. Konuğumuz HDP bir önceki dönem milletvekili Murat Çepni olacak. Aynı zamanda DEM Parti'nin önümüzdeki dönem İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan Eş Başkan adayı Murat Çepni'yi konuk edeceğiz. Onunla bu katliama giden süreci tartışacağız ve bugünü tartışacağız. Bu katliam neden gerçekleşti? Neden tedbirler alınmadı? İnsan hakları savunucuların, hukukçuların, çevrecilerin, mühendislerin yapmış olduğu uyarılar neden dikkat alınmadı? Bu konuları konuşacağız. Evet, Özgür Yorum başlıyor. Murat, programımıza hoş geldin.
Merhabalar, hoş bulduk.
Evet, iki gündür büyük bir katliamın etkilerini görüyoruz, izliyoruz, siz de gözlemliyorsunuz. Çok büyük bir katliam, ikinci Çernobil olarak da anılıyor. Şimdi bu katliamı konuşacağız seninle. Öncelikli olarak ben şu soruyla başlamak istiyorum. Yıllardır uyarılar yapılmasına rağmen, çok çeşitli çevrelerden uyarılar yapılmasına rağmen, suç duyurularına rağmen neden önlemler alınmadı? Bu konuda öncelikli olarak neler söylersin?
Evet, onlarca yıldır aslında bu tartışmalar sürüyor. Yeni bir durumla karşı karşıya değiliz. Çok acı bir durumla evet karşı karşıyayız. Umarız sonuçları can kayıpları açısından Beklenen gibi olmaz. Şu anda göçük altında olan işçi kardeşlerimiz kurtarılabilirler. Ama buna benzer onlarca durum yaşadık, yaşamaya devam ediyoruz. Şöyle söyleyelim, biz 301 maden işçisi Soma'da katledildiğinde büyük bir acı yaşamıştık ve büyük bir infial açığa çıkmıştı. Ama neredeyse her hafta 2 işçinin, 3 işçinin hayatını kaybettiği benzer vakalar yaşadık. Fakat maalesef her nedense çok büyük can kayıpları yaşanmadan toplumsal bir duyarlılık bu düzeyde açığa çıkmıyor. İçinde yaşadığımız durumun aslında özeti bu. AKP'li yıllar açısından baktığımızda son 20 yıl maden ve enerji ve inşaat açısından işte bunlar devasa büyük projeler, süper projeler diye bize, halkımıza anlatılmaya çalışılıyor. Bütün bunlar çok büyük doğa katliamına, ekolojik yıkıma, aynı zamanda da emek yıkımına, işçi ölümlerine sebep oldu. Yani biz bir taraftan hafızasızlaştırılmaya çalışılıyoruz. Bir taraftan güncel tepkilerimiz de bir biçimde susturulmaya, belli bir düzeyde tutulmaya çalışılıyor. Ama karşı karşıya kaldığımız durum hem doğanın, hem insanın, hem emeğin topyekün bir yıkımı politikasıdır. AKP dediğiniz yapı bu şirketlerle bir ve aynıdır. Yani AKP'yi bir devlet, bu yaşananları da ondan bağımsız şirketlerin yaptığı ihmaller olarak ele almamak lazım. Ya da iktidarın gösterdiği ihmaller olarak ele almamak lazım. Bu şirketler bir ve aynı olarak AKP'nin ta kendisidir. Dolayısıyla bu şirketlere karşı mücadele yürütürken aynı zamanda sermayeye karşı, iktidara karşı doğrudan bir mücadele yürütmüş oluyoruz. Şöyle söyleyelim, son 20 yılda özellikle Türkiye yüz ölçümünün yarıdan fazlası, bazı kentlerde 60, bazı kentlerde 70 oranında ama toplamda yüz ölçümünün yarıdan fazlası maden sahası olarak ilan edilmiş durumda. Biz bunları mecliste bakanlığa sorduğumuzda bize aynen şu cevabı verdiler defalarca. Evet, yarıdan fazlası maden sahası ilan edildi ama bu tümünü maden olarak işleteceğiz anlamına gelmez. Yani iktidarın meseleye bakışı budur. Öncelikle iktidarın bu maden, enerji ve inşaat, özellikle maden ve enerji meselelerindeki politikalarını bizim sağlıklı ve güçlü analiz etmemiz gerekiyor. AKP dediğiniz sistem, saray ekonomisi bu ikisi üzerinde kuruluyor ama aynı zamanda da uluslararası sermayenin de Türkiye gibi sömürge ekonomilerine biçtiği rol, işte nükleer santrallerinden tutun da HES'lere, işte termik santrallere ve maden projelerine kadar bu iş bölümünde biçilen rol budur. Türkiye gibi ülkelere. İşte bakın zaten maden şirketlerinden görüyoruz. En yakın örneği yine Kaz Dağları'dır. Kaz Dağları'ndaki şirket de Kanadalı bir şirketti. Hatırlayalım. Hatta çarpıcı bir şey yaşanmıştı orada. Orada da büyük yıkımlar yaşandı. Yüz binlerce ağaç kesildi ki Kaz Dağları dünyanın akciğerleri. Orada da uzun mücadeleler sonucunda mahkeme durdurma kararı, daha sonra projeyi iptal etme kararı aldı. Fakat şirket bir yıl boyunca oradan çıkmadı. Düşünün, yani siz bir tane kaldırıma bir tane simit tezgahı koysanız sizi onlarca polis, güvenlik görevlisi, zabıta kovalar, tutuklar sizi. Ama bir dağda bir şirket kilometrelerce bir alanda alanı bir yıl işgal etti. Hiç kimse bir şey diyemedi. Dolayısıyla yani bu şirketler AKP iktidar devletten bağımsız düşünülemeyecek şirketler. Bunun niye altını özellikle çiziyorum? Bunlara karşı yani ekoloji mücadelesi yürütürken de en çok sıkıştığımız, tıkandığımız nokta burası. Yani devlet sermaye ile bu şirketler arasındaki bağı bazen görmüyoruz, göremiyoruz. Dolayısıyla mücadele de böyle parçalı yürüyor. Parçalı yürüyünce de katliam yaşandığında verdiğimiz tepkilerle, yaşadığımız acılarla maalesef kalıyoruz.
Hı hı. Peki Murat, yani hem basına yansıyan hem alana gidenlerin gözlemleri, anlatımlarına bakıldığında aslında kaybın çok daha fazla olduğu, kayıpların çok daha fazla olduğuna dair bilgiler var. Yani 5 katı gibi rakamlar telaffuz ediliyor. Hem bu iddialarla ilgili neler söylersin hem de çevreye verdiği çok büyük bir yıkımdan bahsediliyor. İkinci Çernobil olarak nitelendiriliyor.
Evet.
Dolayısıyla bu iki soruya dair neler söylersin?
Evet, bu maden sahası 2010'da kuruluyor, başlıyor çalışmaya. Daha sonrasında zaten bakanlığın da onayıyla büyüyor, büyümeye devam ediyor. Bakın size şöyle anlatayım. Türkiye'de çok daha fazla maden sahası var. Bunların bir tanesi Kaz Dağları'nda, Ordu Fatsa'da, Cerattepe'de, Uşak'ta, Manisa'da, İzmir'de, İzmir Efemçukuru'nda, Gümüşhane'de, Eskişehir'de, Niğde'de, Sivas'ta. Yani çok sayıda maden var ve bunlar daha başlangıç. Yani Türkiye açısından bu maden riski daha başında. Yani biz daha işin başındayız. Bunun çok büyük zararları var. Tıpkı nükleer santrallerde olduğu gibi, yani sırası gelmişken onu da söyleyelim.
Bakın nükleer santrallerde nasıl nükleer atıkların berhava edilmesi imkansızsa, yani dünyada henüz böyle bir teknoloji mümkün değilse, ancak bunlar işte Türkiye gibi ülkelere yasa dışı biçimde getirilip gömülüyor. İşte İzmir'in Gaziemir'inde olduğu gibi. Şimdi bu maden sahalarının da dünyadaki işte gelişmiş kapitalist ülkelerden böylesi ülkelere kaydırılmasının bir sebebi de bu. Şimdi bunların yarattığı sonuçlar telafi edilebilecek sonuçlar değil. Şimdi siyanürle altının çıkartılması, yani toprağın siyanürle çözeltilmesi, elenmesi meselesinde hem sular kirleniyor, hem toprak yok oluyor, hem havaya yayılan zehirli gazlar, ağır metaller hem yine coğrafyayı ve insanı zehirliyor ve buraların rehabilite edilmesi de mümkün değil artık. Yani o kazınmış toprakların, hani Türkiye Bakanlık hep şunu söyler. Biz bu projeleri yapıyoruz ama 2 sene sonra, 3 sene sonra, 5 sene sonra her neyse biz bunları eski haline getireceğiz, rehabilite edeceğiz derler. Ama şu ana kadar Türkiye'de tek bir tane bile rehabilite edilmiş alan yoktur. Tek bir tane dahi. Yani sadece maden değil, taş ocakları için de geçerli. Dolayısıyla burada büyük, yani bir de çok enteresan, gün boyu şeyi takip ediyoruz. Bakanların açıklamalarını, hatta o dönemin Çevre Şehircilik İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum'un ve işte İçişleri Bakanı'nın, hatta Cumhurbaşkanı'nın yaptığı açıklamalara baktığımızda şunu söylüyorlar. Sanki alelade bir toprak kaydı ve bu toprağın altında insanlar kaldı. Bakın başka tek bir kelime kullanmıyorlar. Şimdi birincisi, burada bir toprak kayması yok. Burada elenmiş, zehirlenmiş toprakların yığılması söz konusu. Oraya topraklardan tepe yapmışlar. Yani elenmiş, zehirlenmiş toprakları oralara bir kütle olarak yığmışlar ve fazlasıyla yığmışlar. Zaten yasal sınırların üzerinde çıkmışlar. Birincisi, burası olağan normal bir toprak değil. İkincisi, kaymasının sebebi de olağan bir doğa olayı değil. Siz oraya toprakların kimyasını bozmuşsunuz, zehirlemişsiniz. Oraya gereksiz farklı fazlaca yığmışsınız. Dolayısıyla orada bir böylesi bir çökme var. Hal böyle olunca yani nasıl tanımladıklarına baktığımız zaman meseleyi nasıl ele aldıklarını da görüyoruz. Olağan sanki bir doğa olayı. Bu işte buna belki bir süre sonra fıtrat diyecekler. Allah'ın bir lütfu diyecekler diyebiliriz yani. Şimdi orada henüz rakamlara henüz tam hakim değiliz. Çünkü bugün giden arkadaşlarımız engellendiler biliyorsunuz.
Evet.
Yani çok sayıda kurum, bilim insanı, ekoloji örgütü, partiler oraya gitmeye çalıştılar. Fakat engellendiler. Hatta günlerdir, 2 gündür orada olan basından da insanlar Olayın olduğu yere henüz gidemediler. Dolayısıyla tam olarak nasıl bir yıkım var? İçinde tam olarak kaç kişi var? Yani şu an 9 kişi deniyor ama umarız hiçbiri hayatını kaybetmez. Ama evet, çok daha fazla insan da olabilir. Tabii ki bu önemli bir durum ama hiç insan da ölmeyebilir, hayatını kaybetmeyebilir. Bu konudaki tepkilerin ve eleştirilerin aynı ciddiyette devam etmesi gerekir. O yüzden henüz şu anda bekliyoruz. Yani belki de önümüzdeki saatlerde bununla ilgili haber yapmayı bile yasaklayabilirler. Çünkü bu onların aslında suçlunun bir kez daha suç üstünde yakalanması biçiminde gerçekleşti. Özellikle de Murat Kurum açısından düşünün, Murat Kurum bakanlık yıllarında bu AKP'nin bu doğa yıkımı projelerinin en hararetli savunucularından bir tanesidir. En hararetli Tayyip Erdoğan'ın A dediğinden şaşmayan, B dediğinden şaşmayan, onun emirlerini, talimatlarını emir telakki eden ve şirketlerin bu konuda arayıp bulamayacağı bir pratik ortaya koydu. Şimdi düşünün, böylesi bir insan şimdi de İstanbul'a Büyükşehir Belediyesi Başkan adayı olarak ortaya çıkmış durumda. Bu nasıl olabiliyor? İşte bu AKP'nin bütün bu meseleleri bırakın bir sorun olarak görmeyi bir fıtrat olarak görüyor ve dolayısıyla halka da bunu böyle kavratmaya çalışıyor.
Yani o yasaklamalar konusunda madencilerin yaşadığı köye giriş çıkışlarla ilgili ve keza demeç vermeyle ilgili engellemeler, uyarılar, yasaklamalar vardı. Onları da izlemişsindir. Bunlar devam edecek gibi görünüyor.
Evet.
Ben buradan şeye geçecektim. Yani bir önceki dönem milletvekili olarak da nihayetinde yıllardır yapılan uyarılardan bahsediliyor. Peki bu mecliste nasıl ele alınmıştı Murat o dönem? Yani soru önergeleri verilmiş miydi?
Hı hı.
Suç duyurularının yapıldığı basına yansıyor, bugün de izliyoruz ve dönem içerisinde de izlemiştik.
Tabii.
Bu konuya dair neler söylersin? Nasıl ele alınmıştı? Dün nasıl ele alındı? Bugün aynı iktidar, faşist şeflik rejimi nasıl ele alıyor? Benzerlikler neler?
Evet, ben aynı zamanda Çevre Komisyonu üyesiydim. Dolayısıyla Çevre Komisyonu'nda da hem bakanlarla ve bakan bürokratlarıyla çok defalar karşı karşıya geldik. Maalesef Meclis Çevre Komisyonu bir çevre komisyonu olarak çalışmadı tabii ki. Normalde belki de ayda bir toplanması gereken komisyon belki 5 senede birkaç kez toplanmıştır. O da saraydan gelen yasa Tasarıları torba yasalarla ilgili toplandı. Şöyle söyleyeyim, ortada bir bakanlık yok. Ortada bakan bürokratları da yok. Bunlar da oradan şirketin elemanları, şirketler yazıyorlar yasayı, bakanlığa gönderiyorlar, bakanlık da meclise gönderiyor. İşleyiş tam olarak böyle. Burada hiçbir abartı olmadığını net olarak söyleyebilirim size. Yani burada hani ajitasyon olarak değerlendirilmesin. Kelimenin gerçek anlamıyla böyle gerçekleşiyor. Dolayısıyla gelen yasaların da %99 oranında diyeyim bir virgülü bile değişmiyor. Bakın ben size bir tane çarpıcı örnek vereyim. Depremden sonra gelen bir tasarıda şöyle bir madde vardı. Diyordu ki kıyılarda yeraltı otoparkları yapılabilir. Kıyılarda yeraltı, yani deniz kenarlarında yeraltı otoparkları yapılabilir. Biz bunu gördüğümüzde gerçekten buna inanamadık. Şaka dedik herhalde, bu şaka olabilir. Bakanın kendisine de söyledik. Yani bunu siz hangi kafayla, hangi mantıkla getirebilirsiniz? Daha depremi yeni, yeni yaşamışız ve Türkiye deprem bölgesi. Siz hiç mi düşünmediniz? Bunu hangi akılla bunu getirirsiniz? Gerçekten bize bunu anlatın. Biz anlamakta zorlanıyoruz dedik. Fakat bunu bile savundular. Ama onu niye savunmuşlardı? Onu şimdi ismini hatırlamıyorum ama bir şirketin doğrudan talebi üzerine gelmiş bir yasaydı, düzenlemeydi o. Yani muhtemelen bir tane sahil şeridinde, lüks bir sahil şeridinde bir zengin, müteahhit bir şirket böyle bir talepte bulunuyor, böyle bir planı var. Onu da bakanlığa söyleyerek getirdi. Yani işleyiş böyle sürüyor. Biz tabii ki yani hem meclis kürsüsünde hem soru önergeleriyle çok kapsamlı anlattık. Hem soru önergeleri verdik hem de bunun yaratacağı yıkımları çok sayıda arkadaşımız defalarca anlattık. Fakat anlattığımız şeyin herhangi bir karşılığı olmadı. Çünkü karşımızdakiler zaten şirket yöneticileriydi. Yani şirketin neredeyse elemanlarıydılar. Dolayısıyla siz ne anlatırsanız anlatın, işte siz her şeye itiraz eden, AKP'ye karşı her şeyi siyasete karıştırmaya çalışan insanlarsınız. Dolayısıyla biz bu anlamda şunu her zaman söyledik, tekrar ediyoruz. Biz bu zamanlarda AKP ile, iktidarla aynı acıyı yaşamıyoruz. Onlarla aynı gözyaşı dökmüyoruz. Yani bunlar siyaset üstü şeyler değil. Tam tersine tam da bugünlerde daha fazla siyaset yapmak gerekir. Çünkü böylesi zamanlarda işte siyaset yapmayalım, acımızı yaşayalım diyen çok geniş bir kesim de var. Buna işte kimi kendisine solcu, sol diyen kesimlerin de olduğunu söylemek lazım. Dolayısıyla böylesi zamanlarda çok daha fazla siyaset yapmak lazım. Yani mecliste de bunları yaptık. Ama dediğimiz gibi mecliste henüz herhangi bir olumlu sonuç bugüne kadar alamadığımızı söyleyebilirim. Yani sadece İliç'le ilgili yani bizim HDP başta olmak üzere birçok muhalif işte partinin de çok sayıda önerge verdiğini tartıştığımızı biliyorum. Hatta şimdi basına da düşüyor o dönemde verilen önergeler ve açıklamalar. Ama işte katliam olmadan maalesef burada tabii şunu da konuşmak lazım. Yani evet, iktidarın bu politikaları sürpriz değil. Bizim çok şaşırdığımız şeyler değil. En nihayetinde sermaye diyoruz, sermayenin devleti diyoruz, sermaye partileri diyoruz. Burada şaşırmamak gerekir elbette. Fakat burada bizim tartışmamız gereken esas mesele halkçı demokratik güçlerin, başta ekoloji örgütlerinin, başta devrimci sosyalist partilerin bu konuda nasıl bir mücadele yürütmesi gerekir? O konuda belki birkaç şey söylemek gerekir.
Oraya zaten şöyle geçecektim Murat. Yani sen de söyledin bir yerde. Bugün programa katılan başka arkadaşlar da söyledi. İşte sırf Dersim'de Dersim'in %65'inin maden alanına çevrileceği, işte Türkiye Kürdistan coğrafyasının çok önemli alanlarının yeni maden ocakları alanlarına çevrileceği planlanıyor. Anlaşmalar yapılıyor uluslararası tekellerle. Ve dünden bugüne de maden katliamlarında yaşamını yitirenlerle ilgili sorumlular hesap vermiyor, yargı önüne çıkarılmıyor, adalet yerini bulmuyor ve işçi, emekçi yoksullar öldükleriyle kalıyorlar maalesef. Dolayısıyla yani sen de girdin, oradan devam edecek olursan aynı zamanda, yani mücadele yöntemi, emek güçleri, emekçi sol hareket, demokrasiden, emekten yana olan güçler önümüzdeki dönem bakımından özellikle de yani işte Fatsa'da, Eskişehir'de benzer katliamların beklendiği de basına yansıdı bugün dün.
Evet.
Dolayısıyla ne yapılmalı? Mücadele perspektifi ne olmalı? Ne diyorsun bu konuda?
Öncelikle şunu söyleyeyim. Yani bu ekoloji mücadelesinin işte görüldüğü üzere, yani hepimizin yaşadığı üzere artık antikapitalist mücadeleden, faşizme karşı mücadeleden, hatta emperyalizme karşı mücadeleden kopartılamaz bir mücadele olduğunu görmek lazım. Yani işte her şey gün gibi ortada. Yani hiç yorum yapmadan, dolayım kurmadan durum ortada. Şirketler, yerli ve emperyalist işbirliği içerisindeki şirketler, koruyan, kollayan devletin kendisi ve doğrudan sermaye politikaları bunlar. Şimdi birincisi dolayısıyla burada Dolayısıyla burada bu mücadelenin bu niteliklerini görmemiz lazım. Bu bir. İkincisi aynı zamanda ekoloji ile emek arasındaki bağ. Yani emek ekoloji diyoruz ona biz işte. Dolayısıyla ölenler, yoksul işçiler ve hayatları kararan, yaşam alanları ortadan kalkan yoksul emekçi köylülük. Yani ekolojik işte İzmir Aliağa'yı düşünelim. Yani işte orada asbestli gemiler tartışmasından hatırlarsanız çok gündemdeydi. İşçiler en fazla ölüyor orada, kansere yakalanıyor. Dolayısıyla emek eşittir ekoloji mücadelesinin mutlaka bir ve aynı biçimde ele alınması lazım. Sosyalist örgütlerin de partilerimizin de bu meseleyi sadece bir alan örgütü olarak değil, mücadelenin ta kendisi merkezine alarak değerlendirmesi ve plan yapması gerekir. Bir diğer boyutu da şu. Bakın biz şimdi Türkiye'de, Türkiye ve Kürdistan'da bütün partiler, bütün emek ve demokrasi güçleri, bütün işimizi gücümüzü bıraksak, sadece bu ekoloji ihtilaflarıyla uğraşmaya kalksak dahi emin olun yetiştiremeyiz. Yani bütün işimizi gücümüzü bıraksak dahi yetiştiremeyiz. Yani öylesine kapsamlı, yoğun bir ekolojik yıkımla karşı karşıyayız. Peki o zaman ne yapmak lazım? O zaman odaklanmak lazım. Yani sonuç alıcı, yani protestoculuğu aşan, teşhiri aşan ve kazanmaya odaklanmış bir siyasete, mücadeleye ihtiyacımız var. Örneğin diyelim ki, yani biz diyelim ki İliç meselesini birkaç gün daha yaşayıp unutmamalıyız. İliç'i kapattırana kadar bütün ekoloji örgütleri oraya odaklanmalıdır her yol ve biçimde. Orayı kapattırmadan başka bir alana bakmamalıyız. Çünkü biz İliç'i kapattırırsak diğer saydığımız maden şirketlerini de kapatabiliriz. Yani bizim bir kazanmaya ihtiyacımız var. Bizim bu protestoculuğu aşıp, basın açıklamacılığını aşıp kazanmaya odaklı bir mücadeleye ihtiyacımız var. Bu birincisi. Yani buna biz birleşik mücadele diyebiliriz bir boyutuyla. Ama şu anda ekoloji hareketimiz bizim maalesef bu düzeyde henüz bir araya gelebilmiş değil. Yani her birimiz kendi alanımızı korumaya, kendi ağacımızı, kendi tarlamızı korumaya odaklanmış durumdayız. Bu da dediğim gibi ne gücümüz yeter buna ne de zamanımız yeter. Yetmiyor zaten. Dolayısıyla bugün en kritik noktalardan bir tanesi budur. Bir diğeri de şu. Bir diğeri de biz aynı zamanda bunu bir işte faşizme karşı, iktidara karşı bir mücadele olduğunu söylerken sadece bir analiz yapmış olmuyoruz. Dolayısıyla bu demokrasi mücadelesinin, özgürlükler mücadelesinin bir parçasıdır doğrudan. Örnek bunu en çok nerede yaşıyoruz? Ekoloji örgütlerinin ve sosyalist emekçi sol kuvvetlerin mücadeleye katılımını tartışırken en çok neyi söylüyoruz? Diyoruz ki yani siz İliç'te, Karadeniz'de, Ege'de yaşananlara karşı mücadele ederken işte Kürdistan'da, Şırnak'ta, işte Dersim'de bizzat güvenlik güçleri tarafından yakılan, yıkılan doğa var. İnsansızlaştırılan, işte HES'lerle Barajlarla yok edilmeye çalışılan, yakılan ormanlar vesaire bunlar var. Şimdi siz birine susup birine tepki verdiğinizde yani sadece bir tutumsuzluk ortaya koymuyorsunuz. Sadece bir eksik politik tutum ortaya koymuyorsunuz. Daha da önemlisi siz çözümü ötelemiş oluyorsunuz. Çözümü öteliyorsunuz. Çünkü iktidar en çok buradan besleniyor. İktidar en çok herhangi bir durum gerçekleştiğinde vatan, millet, din, iman diyerek herkesi pekala hizaya çekebiliyor. O yüzden ekoloji hareketimizin de bu dönem açısından, yani uzunca zamandır diyelim, aşmamız gereken eşik de budur. Yani demokrasi mücadelesiyle, özgürlükler mücadelesiyle ekoloji mücadelesini birleştirmeye ihtiyacımız var. Bunu tekrar başa dönerek söyleyeyim. Biz daha henüz doğa yıkımının başındayız. Başındayız daha. Bu daha ilk adımlar. Hedeflenen çok daha fazla. Yani işte Türkiye'nin yüzölçümünün yarıdan fazlasının maden sahası ilan edilmesi öylesine bir şey değil. Türkiye ekonomisi ne biçilen rol ve görev iş bölümü budur. Uluslararası sermayenin biçtiği rol budur. AKP gibi işte 3. sınıf bir merdiven altı şirketler koalisyonu gibi bir partinin de zaten kendisini var ettiği, var edeceği, var etmeyi planladığı siyaset tam olarak budur. O yüzden daha işin başındayız. Hala ama yeter ki yani bir eşiğe gelmişiz. O eşikte eşiği aşmak için doğru tartışmalar yapabilelim.
Hı hı. Son olarak söylemek istediğin, eklemek istediğin şeyler varsa onları alabiliriz Murat.
Yerel seçimlere yaklaşıyoruz. Yerel seçimlerin dışında bir şey konuşmuş olmadık aslında. Yani bu ülkede her şey politikanın konusu. Her şey merkezi politikanın aynı zamanda bir konusu. Yerel seçimler de böyle. Yani ekoloji mücadelesi de yerel seçimlerin çok temel bir gündemi. O yüzden bu konuda gerçekten sermayeye karşı tutum alabilecek, doğa yıkımına karşı tutum alabilecek, insan merkezli bakmayacak, doğa merkezli, ekoloji merkezli bakabilecek, sermayenin gözüyle bakmayacak olan partilere ve adaylara halkımızın yüzünü dönmesi lazım. Temel kriter budur. Temel kriter budur. Fakat temel kriter şu olmaya başladığı zaman bir kez, işte şu kazandı, ya şuna kazandırırsak, ya buna kazandırırsak, ya ona oy verirsek bu kazanır, buna oy vermezsek şu kazanır gibi tamamen iktidarın kurguladığı bir ikilem üzerinden kendi politikamızı belirlersek yanlış yaparız. Demokrasi güçlerinin, sosyalist güçlerinin bakması gereken yer bugün değil, yarındır. Bugüne bakarak tek başına, bugünkü yaşananlara bakarak tek başına tutum almaya kalkarsak kazanma şansımız yoktur. Sadece iktidarın attığı adımların peşinden gitmiş oluruz. O yüzden bu örnek acı bir örnek, acı bir deneyim yaşamış olduk bir kez daha. Depremden sonra özellikle. Şimdi her şeyi bir tarafa koyarak tüm halkımızın, tüm demokrasi güçlerinin, tüm kendine demokratım, özgürlük taraftarıyım diyen herkesin seçimlerde de bakması gereken yer bu programatik görüşler olmalıdır diye söylüyorum, düşünüyorum.
Çok teşekkür ederiz Murat, programımıza değerli katkıların için. Çok sağ ol.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Teşekkürler. Evet, bu hafta da Özgür Yorum programının sonuna geldik. Haftaya başka bir konuyla, başka bir konukla buluşmak üzere. Herkese iyi akşamlar.